Video çok uzun olduğu için part iki yapmak istedim. Şimdiki durağımız D N R olacak. Rossmann'a da gelecektim ama oradaki, buradaki Rossmann'da hiç yok. İlk önce D N R'dan başlayacağız. Sonra da mister D'ye gideceğiz. En sonunda da Toys Box'a.
Yiğit yoruldun Yiğit.
Güzel bir hunt yaptık bugün. Seviye on üç. S on üç.
Abi ya Mercedes'te B M W. Ulan. Adalet mi? Sence?
Hı hı.
Uf geberdim ya.
Orada D N R.
Niye?
Oraya gidiyoruz. Geldik. Ve neler var neler. Moving Parts ve Ultra Hot seti.
Şu ne? Dodge var. Yeni setten değil mi?
Hı hı.
Şu da. Bak. Bu da bitmiş.
Bu kadar.
Varmış ama bitmiş.
Bana baksana seviye var mı diye.
Yok.
Ha.
Niye ki?
Yandık çünkü o zaman.
Ha burada yüz doksan değil mi?
Evet.
Chevy var.
Şöyle araba.
Dodge var. Dodge da güzel ama değil mi?
Evet, güzel araç. Yok. Zaten bu arabaları neden göstereyim ki ben size? Efsanevi saçma araçlar.
Burada var tabii.
Ben koydum onu zaten.
mister D'ye gidiyoruz.
Gidin bakalım.
Şurada. Videoyu durdurmama gerek yoktur. He yani yakın.
Bak.
Ne oldu? Hı hı.
Batman arabaları var.
Evet.
Düşünsene Cyberpunk'i bulduğunu Porsche.
Vay.
O Batman setiyle birlikte çünkü satılıyor.
Evet.
Nasıl aynayla kırdın?
Arkadaşlar biz bir kere buradan o Forza Audi bulduk. Bir de o Barbie Corvette'i bulduk. Ve tabii ki de burada bir şey bile kalmamış. Güzel bir tane Batman arabası buldum. Chevy. Alınır bir araç.
Maisto var.
Aha, o ne ya? Tırmık atmışlar.
Poşetlerin oraya gidiyorum. Uygun bir tane al, pahalı alma.
Burada da güzel bir şey yoktu arkadaşlar. R M Z City vardı burada. Tabii ki de R M Z City artık yok. Sarıcan. Chevy Astrovan alınır. Bir de bu hareket kapısı hareket eden bir tane parti vagon var. Güzel. Hummer H bir. mister D yapılacak bir yer. Premiumlar şu an burada çok iyi fiyat.
Güzel araba.
Ev ve yaşam perakendecisi mister D'de seçili ürünlerde yüzde elliye varan kış sonu indirim kampanyasında fırsatları kaçırmayın.
Evet. Ben de sevdim bunu.
Ürünler stoklarla sınırlıdır.
Tamam.
Son gün otuz bir Mart.
Rubik's Cube var böyle.
Keyifli alışverişler.
Bozmuşlar ya bir şey. Dokunmayın abiciğim şu eşyalara ya Allah aşkına.
Bu senle beraber cumartesi günü alırız abi.
mister D gidilebilecek bir yer. Toy Box'tayız. Bunu bulduk.
Böyle güzel, böyle bir de böyle araçlar var. Bir de Kinsmart.
Bunun kırmızısı var değil mi?
Hı hı.
Aha Golf'e bak.
Hı hı.
Öyle ha.
Hı hı.
Yok Honda Civic'miş lan.
Hı.
O Porsche. Bu da Veli.
Evet. Bir minicik yavruletimiz var, ne güzel. Bunu sevdim ben.
Nasıl?
Güzel. Şuna bak. Of, güzel ya.
yüz yetmiş diyor.
Evet.
Aslında alınır abi. Sence?
Fiyatı da uygun.
Haftaya anca. Bu ne?
Chevrolet.
Vallahi ya yüz on yapmışlar.
Tatlı bir de. Dur, bunun babası.
Tamam koy oraya ya. Yapma yapma. Koy.
Humvee galiba bu.
Bu ne Lada mı lan?
Yok, sahte.
Hayır.
Hummer.
Haftaya gelelim de şu Porsche alalım. Bir, üç tane var. Birini alırız. Sarı, kırmızı, yeşil var. O ne?
Maserati.
Maserati.
Bir de Opel Corsa var.
Tamam hadi.
Şöyle göstereyim. Land Rover Defender. Güzel yani buradaki araçlarda. Evet. O. Arkada.
Tamam hadi gel.
Dur var şuna.
Haftaya geliriz alırız.
Şunun modeline bakacağım. Yokmuş ki modeli.
Hı?
Baba, kapalı kutusunda bu.
E bizde var o.
Kapalı kutusunda zamlanmış.
Tamam bu, buradan almıştık.
Biz doksan almıştık.
Hı?
Biz doksan almıştık.
Ha.
Şimdi yüz yetmiş olmuş. Vay zaman.
Tamam. Tamam.
Bu kadardı. Bu alınabilir bir araç. Fiyatı da ucuz galiba. Evet. Hayırlı işler abi. Bu kadar daha videomuz.
Ne kadar?
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki av videomuzda sizinle birlikte e, güzel arabalar bulacağız. Hadi.